Selam. Bir önceki videomuzda kemikler hakkında konuşmuştuk. Şimdi onları biraz daha parçalayacağız. Kemikleri değil, onların anatomisini anlamaya çalışacağız. Uzunlar, kısalar, yassılar gibi. Uzun kemik anatomisi nedir? Epifiz çoğunluk itibariyle süngerimsi kemikten oluşan ve kırmızı kan hücresi üretiminde rol oynayan kırmızı kemik iliğinin büyük bir kısmına ev sahipliği yapan uzun kemik. Epifizler aynı zamanda kemik gelişiminin primer bölgelerinden biridir. Diafiz ise destek sağlayan daha sağlam yeridir. Epifiz plakası diafizi epifize bağlayan diafizin uzama gelişiminin gerçekleştiği kıkırdaksı hücreleri alt bölümlere ayıran bir tabakadır. Büyüme tamamlanmadan epifiz plak hasarı kemiğin kısa kalmasına neden olabilir. Periost, sinoviyal bir zarla kaplanan, eklemlerdeki eklemler dışındaki tüm kemiği sıkıca saran lifli bağ dokusundan oluşan yoğun membranlardır. İç yüzey beslenme onarımı için malzeme sağlar ve kemik çapındaki büyümeyi kolaylaştırır. Tendonların tutunma noktası olduğu için harekette temel rol oynarlar. Medüller kavite, iliğin depolandığı kemik millerinin merkezi kavitesidir. Yani yağ sarı iliği ağırlıklı olarak yağ içerir ve enerji rezervi diafiz merkezi olarak işlev görür. Eklem kıkırdak, kemiğin eklemlerde hareket eden kısımlarını örter. Sert, beyaz, parlak dokusu sinoviyal sıvı ile birlikte serbestçe hareket eder. Sinoviyal eklemlerde sürtünmeyi azaltmaya yardımcı olur. Eklem hareketlerini düzeltmek için temel yerlerdir. Beden ve zihin sağlığı diliyorum.